Yeni koronavirüs, aksırık, öksürük sonrası damlacıklar yoluyla bulaşır. Ev dışında tıbbi maske tak. Maskeni takmadan ellerini su ve sabunla yirmi saniye yıka. Lastikli maskeni kulaklarının arkasına tak, ipli ise önce üstü sonra altı bağla. Burun, ağız ve çeneni tam kapat. Maskeni çıkarmadan ellerini yıka. Lastikli maskeni kulaklarının arkasından çıkar. İpli ise önce altı, sonra üstü çıkar. Maskeni yüzünden uzaklaştır. Çöpe at. Çöpü kapat. Maskeni kimseyle ortak kullanma. Maskenin ön kısmına sakın dokunma. Dokunursan ellerini yirmi saniye su ve sabunla yıka. Unutma, sen maskeli bir kahramansın. Salgını birlikte yeneceğiz.